Önceki videoda havucu bulmuştum. Selamünaleyküm. Gitmedi. Gitme, gitme. Ve bugün de koca bir oğlan var burada. Koca bir kız var. Ne yapıyorsun? Kuzum benim. Kucu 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 kucu. Heram benim. Hera. Hera'yı şimdi Hera havucu yemek istiyormuş. Arkadaşlar havuç nerede? Yedirelim onu. Havucu orada. Gitme. Seni Hera yiyecekmiş. Doton gözüküyor. Hera'nın yanına oturalım bir güzel. Şöyle. Hop, oturdum bakalım. Paşa da oradan gidiyor. Pişman mısın sen bana şarkı oynuyorsun? Ne? He? He? Haydi. Daha çok evcil hayvanlı video gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve kanala abone olsunlar, değil mi? Değil mi? Arka plan müziği ekledim, haberi yok. <laughs> Dink. Koş. Hayır. Hayır. Hera. Yapma. Gel buraya. Hera. Gel. Gölge benim tabağımı yalıyor ya. Gel buraya. Gel buraya. Çıktı. <laughs> Dışarı çıktı. Dışarı kaçtı. Yalnız kaldım ben. Yalnız kaldım. <laughs> Yalnız kaldım. Yalnız. Buradan sonra Hera'yı artık çağıracağım. Hera'yı bulacağım. Hera! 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 Yalnız kaldım ben, gel. Gelsin, geldiğinde açarım videoyu. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı porsuklar bizim çocuklar. Hilal bıyıklı porsuklar bizim çocuklar. Ne yapıyor?
Burayı açma, açma.
Hera geldi gitti. Hera geldi gitti. Yok, Hera gitti. Gitmesini istemiyorum benim. Heram benim. Heram benim. Heram. Hera. <laughs> Hera geldi. Hera geldi. Hera, Hera. He. Hera şu anda cinle kavga ediyor. Tamamdır. Devam et. Devamı. Devamı. yirmi like gelince devamı. Bay bay.